Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni hafta hepinize şans, uğur getirsin. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma, videoma. Evet arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Epeyden belli bir hal hatır soramadım. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Elhamdülillah ben de iyiyim arkadaşlar. Evet, bugün şöyle bakın sardunyalarım, bahçedeki sardunyalarımın hepsini söküp getirdim. Almak isteyen arkadaşlar olursa eğer, bakın çok şahaneler, hepsi de böyle çiçek açmışlar. Eğer almak isteyen arkadaşlar olursa son bir şans daha sizler için arkadaşlar. Bakın burada özel türler var böyle. Koyu kırmızı var. Kadife gibi. Bunun rengi çok şahane ama ekrandan görünmüyor arkadaşlar. Videoda yansıtamıyorum. Evet bakın şöyle özel türüm var. Katmerli gül sardunya. Bakın şahane bu da. Çok güzel. Bunların hepsi köklü arkadaşlar. Dibinden söktüm getirdim. Eğer almak isteyen arkadaşlar olursa bana yazsın. Evet. Bakın. Gördüğünüz gibi bu kadife kırmızı arkadaşlar. Şu da normal kırmızı, bakın arasındaki aslında şöyle aynı gibi duruyor ama şu çok koyu kırmızı. Bayağı bir koyu kırmızı hem de. Evet. Hatta bundan iki tane varmış arkadaşlar. Bakın bir tane daha var burada. Evet. Bakın. Evet, bu da ondan. Köklü. Şimdi tutmaz demeyin arkadaşlar. Bakın. Bunları daha ben 15 gün önce getirdim. Fidelemiştim. Bakın böyle tomurcuk olmaya başlamışlar bunlar da. Harika, güzel böyle bakın tomurcuklarına. Yeni yapraklar çıkarıyorlar hepsi de. Yani bunu sonbaharda fidelerken neler yapılması gerekiyor? Onları videomdan bakarak fidelemesini yapabilirsiniz. Aslında köklü olmasına da şart değil. Çünkü yani şey de olabiliyor. Çelik de tutuyor arkadaşlar. Evet bakın şöyle. Bu bir taneymiş. Evet. Bakın çok güzel bu da. Böyle kocaman. 45 lira arkadaşlar bunların tanesi. Almak isteyen arkadaşlar olursa. Evet bakın. Böyle. Şu ne renk onu bilemiyorum. Evet. Bakın.
Bunları tek tek böyle. Evet. Bakın. Bu da biraz kırmızıların yanına yakın durduğu için böyle renk almış. Sorun değil. O düzelir tekrar uzaklaştırdığınız zaman. Bakın kocaman var burada bir tane de. Evet. Bakın. Bu çok güzel oluyor bunlar. Evet. Evet. Bakın bu da çok büyük. Bu şekilde. Şimdi alıp da şey yaparsanız bahara elinizde hazır bulunmuş olur arkadaşlar. Bakın bu da kırmızı. Bu biraz daha açık kırmızı. Evet. Bakın bu da çok büyük. Bakın kökleri var buralarda. Böyle. Yani bu bir hafta içinde aldınız aldınız, yoksa ben fide yapacağım. Fide yaptıktan sonra da çıkarmam arkadaşlar. Evet. Bu şekilde. Yani baharda da bu fiyatları bulamazsınız ona göre. Çok ucuz, çok uygun. Yani bu fiyata özel tür sardunya buluyorsanız ne ala. Evet, şöyle tekrar koyalım bu güzellikleri, çünkü kökleri susuz kalırsa bunlar sıkıntıya girebilir. Evet, şöyle. Şöyle. Bu şekilde. Seven arkadaşlarınıza da söyleyebilirsiniz. Almak isteyen arkadaşlarınız. Instagram hesabım işte buradan yazabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle şunları kaçırmayın arkadaşlar. Şu çok güzel bir kırmızı. Aşırı derecede çok güzel. De katmerli gül sardunyam da çok güzel. Onun da rengi çok koyu. O da harika böyle. Evet bakın. Beyazıma bakın, muhteşem. Böyle. Bu köklüleri biraz suda bekletip de fide yaptığınız zaman hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Evet böyle.
Evet bakın. Bu da çok güzel. Evet, tanesi 45 lira. İsteyen arkadaşlar varsa yazsın. Yoksa ben fide yapacağım arkadaşlar. Evet. Böyle bu şekilde. Çok şahane. Bakın tülü kapat. Evet bakın rengini biraz daha şöyle daha yakından çekeyim. Tülü kapattım, biraz daha koyu renk oldu arkadaşlar. Bakın. Işık gelmedikçe daha şey yapıyor, koyulaşıyor. Çok koyu, bayağı bir kırmızı. Evet şu da çok güzel. Bu da koyu kırmızı aslında. Katmerli gül sardunya. Bunu hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Kolay bulunan bir tür değil. Yani şu kadife kırmızıyı da bulamazsınız. Şunu da bulamazsınız. Ama belki şunları bulabilirsiniz. Beyazına ve kırmızıyı. Evet bu şekilde arkadaşlar, almak isteyen arkadaşlar yazabilir. Evet böyle. Biraz da buralara pisliği döküldü bunların. Neyse temizleyeyim. Videodan sonra şu muhtemelen bana kalır. Bal. Evet, beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Instagram hesabım işte buradan yazabilirsiniz. Evet bu şekilde. Fiyatta dediğim gibi tane hesabı 45 TL. Ona göre özeller bu fiyata özel bulamazsınız. Baharda herkes 250'ye 300'e sattı tanesini. Evet ben sırf yerim olmadığı için, hava soğuyunca koyacak yer olmadığı için böyle bu fiyata veriyorum arkadaşlar. Alamayan arkadaşlar, yani durumu olmayan arkadaşlar, yani yüksek fiyata alana kadar en azından buradan sebeplensin diye düşündüm. Çünkü yani 150'ye 250'ye bunları nasıl almalı? Yani bu şekilde böyle. Hem kötü olmasın bu güzellikler, hem de güzelce büyüsünler. Hem balkonlarınızı güzelleştirir bu güzellikler böyle. Evet. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Abonelik bedavadır arkadaşlar. Abone olun. Bildirim zilini de açarsanız bu güzelliklerden haberdar olursunuz. Çok güzel, bakın çok güzel.
Evet. Hatta bir tane de şu renk vardı ama bunu çıkarırken kopardım. Bunu da ben fide yapacağım arkadaşlar. Evet, beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.